Ünlü gazeteci Ekrem Açıkel, canlı yayında sır gibi saklanan haberi ağzından kaçırdı. Yeni yapılacak zam sadece o emeklileri kapsayacak. S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşlarında Ocak ayı itibariyle yapılan düzenlemede yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında zam geldi. Milyonlarca emeklinin en düşük emekli maaşı yapılan zam ile birlikte yedi bin beş yüz liradan on bin T L'ye çıkartıldı. S S K ve Bağkur emeklilerinin ek zammı meclisten geçti ancak yapılan zam emeklilerin yüzünü güldürmeye yetmedi. Zam miktarını az bulan emekliler arasında seyyanen zam beklendiği doğdu. Emeklilere bu kapsamda dört bin lira seyyanen zam yapabileceği kulislerde konuşulmaya başlandı. üç. Ek zam tartışması. otuz bir Mart'ta gerçekleşecek yerel seçimlerde birçok uzman enflasyon artışı nedeniyle emekli maaşlarına üç ek zam yapılacağını düşünüyor ancak bazı uzmanlar ise tam tersi yapılacak üçüncü zammın hükümetin bütçesini sarsacağını savunuyor. Mart maaşlarına yansıyacak. Daha önce on dört Mayıs seçimleri öncesinde en düşük memur maaşına sekiz bin yetmiş yedi T L seyyanen zam gelmişti. Bu kez ise hükümetin emekli zamlarına seyyanen zam hazırlığında olduğu iddia ediliyor. Kulislerde konuşulanlara göre emeklilere yapılacak ek zam için rakam belirlenirken, zammın Mart maaşlarına yansıtılacağı düşünülüyor. Yalnızca o emeklileri kapsayacak. Artan enflasyon ve peş peşe gelen zamlarla birlikte milyonlarca emekli geçim sıkıntısı çekiyor. Yapılan düzenlemeyle birlikte iki bin yirmi dört yılı itibarıyla yedi milyona yakın emeklinin en düşük aylık olan on bin lirayı alacağı bekleniyor. Yapılan zammın neden en düşük emekli maaşlarına yansıtılmadığı tartışılırken A K Parti kulislerinden bomba bir iddia ortaya atıldı. Sır gibi saklanan kulis bilgisini açıkladı. Ünlü gazeteci Ekrem Açıkel, Halk T V'deki Halkın Haberi programında A K Parti'deki sır gibi saklanan son kulis bilgisini canlı yayında açıkladı. En düşük emekli maaşı için otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimleri öncesinde seyyanen zam yapılacağını söyledi. dört bin T L ek zamla ilgili kulis bilgisini açıklayan Açıkel, bu zammın tüm emeklileri kapsamayacağını belirtti. En düşük emekli maaşı değişecek. Hükümetin yapılacak zam haberini Mart ayının ilk günleri duyuracağını iddia eden Açıkel, en düşük emekli maaşının on bin liradan on dört bin liraya çıkarılacağını söyledi. Açıkel, hükümetin yerel seçimler öncesinde emeklinin oyunu bu şekilde almaya çalışacağını açıkladı.